Bak. Salaha bak. Salaha Abi Şuradan sola dönüyoruz. Yavaş. Sakin oğlum. Sakin oğlum. Hop. Yavaş. Ya tamam be. Abi polisler benden uzak olsun ya şu an için. Adam bir de yeni çıktı abi içeride. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sakin oğlum sakin yavaş. I ain't said more than three words, and he's yelling about the feds. How we don't need Jay. I've been using the gym, you know. Selling dope with kids in the neighborhood. We ain't selling no dope to no children. Like, ain't got any money to be sold. Fucking around the side. Fucking run. Fucking run. You don't follow the no. Let The guys over Namu were running it. Wound up pissing off the wrong person. Got their throats cut. Şöyle yapsak ne olur? Bir iki YouTube kanalımda dışarıdan çekimle Mafya 3 oyun heyecanı tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Oo polis aman abi benden uzak dur. Aman abi. Abi oyunda puslu bir şey var ya. Hava var sanki değil mi? Böyle enteresan yani. 200 metre 100 metre hadi oğlum hadi oğlum. Başka kazanım Sakin yavaş. Aa, şuraya geldik. Tamam arabayı şöyle koyalım. Güzel. Araçtan inelim. Abi çok iyi be. Şimdi şuraya mı gireceğiz? Hadi bakalım başlıyoruz. What's happening YouTube? Oyunu çalacaktım <laughs> fakat son anda vazgeçtim arkadaşlar. Yine dışarıdan çekimle kayıt alıyorum. Hayt be. Evine hoş geldin. Evlat diyor. <laughs> i would like to make a toast my father used to say that the real worth of a man came from the mark he left on the world when lincoln first told me he was joining the military i was against